Sevgili yağmura doğru dönüyor. Bünyanda hava kararıyor, ışığımız azaldı. Bugün biz yine esnaf ziyaretlerine devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi çevre yoldayız. Çevre yolda Calle Estilo ve yeni bayilik aldılar Kagi. Yani menswear, erkek giyim üzerinde herhalde takım elbiselerle ilgili de güzel işler yapacaklar. Yine ben şöyle biraz bünyanımızı göstereyim size. Evet, karşıda işte Koramaz Dağı'nın uzantılarını görüyorsunuz. Evet, çevre yoldayız dedik. Şimdi işletmemizi ziyaret edeceğiz. Onlardan ne haberler var onları öğreneceğiz. Efendim içeri bir selam verelim. Evet, bizi de bekliyorlar. Evet, selamünaleyküm. Merhabalar efendim, merhabalar. Merhabalar efendim. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar. Yani gerçekten şimdi burayı gördükçe böyle çekim yapma hevesim daha da çok artıyor. Yani böyle bir derinlik var burada. O çok güzel ve mağaza tanımına uyan. Evet, tek işletme misiniz yoksa <laughs> bu ebatlarda, bu ölçekte tek işletme.
Buyurun. Evet, tek mağazayız.
Ama şimdi baktım bazı değişiklikler de var. Yani değil mi? O haberleri yapalım bugün, konuşalım sizinle. Evet, kim yardımcı olacak efendim? Öncelikle evet Ayşe Hanım'la, Ayşe Hanım bize yardımcı olacaklar.
Ben yardımcı olacağım.
Efendim öncelikle bu kattan mı başlayalım? Çünkü siz bir görünen katınız, bir de görünmeyen katınız var.
Tabii ki, tabii ki.
Bu katta ne var Ayşe Hanım?
Kat bayanlar ve çocuklara ait.
Evet.
Aşağı katta da erkek reyonumuz var.
Evet.
Dilerseniz buyurun reyonlarımızdan yardımcı olayım.
Buyurun, buyurun lütfen.
Bayan reyonumuz öncelikle açıklara ve tesettür bölüme hitap eden birçok seçenekle, birçok uygun fiyatla bir arada olduğumuz. Dilerseniz bu tarafta tesettür anne bölümümüz var.
Evet. Şöyle karşı gösteriyorsunuz zannederim.
Evet, şurası hemen tesettür ve anne reyonumuz.
Evet.
Karşı tarafta bebek ve çocuk reyonlarımız var.
Evet. Burası.
Yine uygun fiyat, bol seçenekler.
İndirimler var diyorsunuz öyle mi?
Tabii ki.
Gayet güzel. Evet, burası böyle çocuk reyonumuz devam ediyor. Evet. Oldukça geniş bir alan var. Buyurun.
Evet, çok güzel, çok uygun anne elbiselerimiz.
Anne elbiseleri burada.
Evet.
Evet.
Yine spor ayakkabılarımız, bayan kotlarımız.
Burası mı? Şurası mı?
Evet.
Evet. Bayan kotlarımız ve spor ayakkabılar. Evet. Ve çok huzur veren bir ses. Su sesi.
<laughs> Evet, gayet güzel.
Aynı zamanda kotta indirim uyguladık.
Yine indirim var.
Kargo kotlarda iki tanesi 499 TL hocam.
Öyle mi? İki tanesi.
İki tanesi.
İyi bir rakam, iyi bir rakam. Çok iyi. Çok iyi. Evet, ha burada yazıyormuş zaten.
Evet.
Evet, şurada da yazıyor. Evet. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet efendim, geçiyoruz galiba buradan. Şöyle.
Evet, tabii hocam.
Erkek reyonumuza doğru.
Erkek reyonunda galiba sürprizler beni bekliyor.
Evet.
<laughs> Burada da yine elbiseler gözüküyor.
Yine anne trençlerimiz, anne abiyelerimiz, blazer ceketlerimiz.
Anne. Evet, evet. Evet, bu tarafa doğru da bir dönüş yapayım. Buralarda ne var?
Burada ofisimiz var, depomuz var, mutfağımız var.
Evet, şurada. Yine bayanlar üzerine devam ediyor.
Bayanlara evet yazlık tişörtler.
Yazlık tişörtlerimiz devam ediyor. Evet, peki. Şimdi sevgili dostlar, evet, görünmeyen yere doğru geçiyoruz. Görünmeyen yer aslında bir kat aşağıda bir mağaza daha var. Orası da erkeklere ayrılmış vaziyette. Şimdi merdivenlerden iniyoruz. Ondan sonra kıymetli Orhan İlhan da bizimle beraber iniyor. Ayşe Hanım önceden geçti. Çünkü burası erkek rayonu, bizim daha çok ilgimizi çekeceğini düşünüyor haliyle. Ki doğru. <laughs>
Evet. Bunun videoda siz de farkında olacaksınız. Yine aynı şekilde tişörtler, tekli ceketlerimiz, takım elbiselerimiz, damatlıklarımız, arayacağınız her şey ve bulabileceğiniz bütün ürünler bir arada.
Evet. Şimdi şöyle bir taraftan da konuşalım hem sohbet edelim. Şimdi takım elbise önemli çünkü bünyanda çok fazla bir takım elbise hatırlamıyorum.
Yok yani hocam.
Yok, tek sizsin.
<laughs> Evet yok.
Aynen.
<laughs> Evet.
Dünyada ilkiz.
Hepsini bir çatı altında buluşturan tek mağazayız ya.
<laughs> İlk. Evet, evet, evet. Bir bakalım şu takım elbiselere. Gerçi şimdi diğer şeylere de ayıp olmasın, böyle onlardan da bahsedelim geçerken. Tişörtler var. Mevsim yaza geldi.
Tişörtlerimiz.
Tişörtlerimiz var.
Evet hocam.
Aynı yine
Yakalı.
Evet. Yine sportif giyimin örnekleri devam ediyor.
Şortlu, bunlar da şortlu
Şortlu.
takımlarımız.
tişörtlerimiz takım olarak.
Evet. Evet. Bunlar da moda.
Evet.
Evet. Şunlar da moda aslında.
Bu senenin modası evet jogger
<laughs>
Yakın.
pantolonlarımız ve full çeşitiz burada.
Evet, bu internette görüyorum bunları. Baya baya bir revaçta. Evet, gayet güzel. Evet, yine tişörtlerimiz galiba.
Aynen tişört standımız.
Evet, burada bakın. Hem de %50 de indirimi varmış takım elbisede. Evet, burası için ne diyeceksiniz? <laughs>
Vallahi kaçırılmayacak uygun fiyat hocam yani.
Evet.
Sahiden çok güzel fiyatlarımız var. Takım elbiselerimiz ve kaliteleri.
İsterseniz geçelim o tarafa doğru.
Birçok modelleri aynen.
Evet. Şimdi burası tamamen değil mi? Gömlek ve takım elbise üzerine şöyle bayağı bir geniş bir alan.
Takım.
Yelpaze bayağı geniş, takım elbiseye önem vermişsiniz. Hatta bayilik mi aldınız? Ne yaptınız?
Evet.
Haberimiz neydi?
Kagi'nin bayiliğini aldık hocam. Takım elbisede.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Ya onun da verdiği cesaretle indirimlere başladınız.
Evet. Evet. Zaten indirimler ilk bayiliği aldığımız için indirimleri o yüzden uyguladık.
<laughs> Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet, ben şu takım elbise şöyle yakinen bir göz gezdireyim. Evet, evet.
Üsttekiler damatlık olanlar.
Evet. Üsttekiler, aşağıdakiler de normal olanlar diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Biraz böyle şeyler de var değil mi? Takım elbisede yaz esintileri daha hakim değil mi?
Evet hocam.
Yani pek kışlık onları kaldırdınız herhalde.
Kışlık, evet.
Aynen,
O
Kaldırdınız.
Evet, onlar kalktı.
kışlık şeyleri kaldırdık.
Evet.
Gömleklerimizde yine klasik, slim fit her çeşit mevcuttur.
Bir daha alabilir miyim o sesi?
<laughs> Gömleklerde de klasik ve slim fit her çeşidimiz mevcuttur elimizde.
<laughs> Şimdi yani arkada öyle bir şey var. Önde siz varsınız ama arkada mağaza müthiş bir derinlik veriyor. Yani görüntüye bir baksanız çok ilginç bir derinlik var burada. Gerçekten dünyanın bu tür yerlere çok ihtiyacı var. Yani yeni binalar ve yeni binaların altında da böyle mağaza olmaya uygun yerlerin yapılması şart gözüküyor.
Evet.
Yani bura 2 2 daha 4 bunu gösteriyor.
Dünyanın için böyle bir mağaza eksiklikti.
Evet.
Yani biz de bu eksikliği gidermek için bu yola girdik ve bünyanımıza yani bu hizmeti sunduk.
Ne iyi etmişsiniz, ne iyi etmişsiniz. Efendim şöyle bir takım elbiselerde bir süreç daha yaşayalım. Evet.
Damatlıklarımız.
Damatlıklar üstteydi. Evet, aşağıda. Evet, birbirinden güzel yazlık takım elbiseler ve gömlekler. Evet.
Tek ceketler.
Burada. Tek ceketler de burada devam ediyor. Evet. Peki. Ben çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, yerimiz neredeydi? Çevre yolda
Çevre yol, Polat Petrol karşısı,
ve
Türküm İnşaat
Türkümün
öyle tanıyorlardır büyük
altı. Evet.
Evet, evet.
ihtimal. Türküm'ün karşısı diye tanıyorlardır.
Türküm İnşaat.
Petrolün karşısı ve Türküm İnşaat tanınır. Evet, bu derinlik güzel. Işıklarınız da güzel. Daha ışıkların belli bir miktarını yakmamıza rağmen oldukça albenisi olan bir görüntü veriyor. Evet. Efendim tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Yeni bayilikleriniz hayırlı olsun. Yeni ürünleriniz hayırlı olsun. Rabbim sizlere bol kazançlar versin.
Amin.
Amin cümlemize.
Görüşmek dileğiyle.
Amin inşallah.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü ziyaretimizde burada noktalıyoruz efendim.